Pazarın zam şampiyonu bamya oldu. Edirne'de halk pazarında bamyanın kilosu 60 ila 80 TL'den satılıyor. Kışlık yapmak için bamya satış fiyatının düşeceği günü bekleyen vatandaş hayat pahalılığından şikayet ediyor.
Şu anda tabii ki pahalı ama zaman ilerledikçe ucuzlayacak. Kolay bir ürün değil, yetişmesi de kolay değil, toplaması da kolay değil. Şu an için normal fiyatları. Yani tarlada çalışanlar için çok zor bir ürün.
Peki siz alabiliyor musunuz?
Ya, ben alabiliyorum. Benim alım gücüm normal. Tek başıma yaşayan birisiyim. Normal.
Bazıları düşmesini bekliyor herhalde.
Tabii ki, tabii ki millet kışlığını hazırlayacak. Ama yani bu sene bu şartlarda, ekonomik zorluklarda biraz zor bu iş. Kimse kışlık yapamayacak, açlığa talim edeceğiz.
Kaç paraya aldınız?
Bamyayı 80 liraya aldım.
Pahalı mı sizce?
Pahalı tabii ama hayat orada duruyor. Durak orasıymış. Daha ucuzu yok. Her şey almış başını gidiyor. Herkes birbirinden göresiye benimki daha herhalde daha fazla yapacak diye herkes arttırıyor kendine göre.
Efendim neden almadınız bamya?
Çok pahalı.
Üreticiler ise bamyayı toplamanın çok zor olduğunu, işçi ücretlerinin ise yüksek olduğunu ifade ediyor. Keşan Sihirli köyünden pazara bamya satmaya gelen üretici Mecnun Yotas, girdi maliyetlerinin yüksek olduğunu belirterek bamyayı toprağa verdiğimizde 60 gün içinde toplamaya başlıyoruz. Toplaması biraz zor olduğundan dolayı fiyatları da yüksek oluyor dedi.
Evet.
Bamyayı toprağa verdiğimizde 60 gün içerisinde toplamaya başlıyoruz. Toplaması biraz zor olduğundan dolayı biraz fiyatlarda yükseklik oluyor tabii ki. Keşan, Edirne'den, Keşan'dan buraya geliyorum. Burada pazarlıyorum malımı. İşte haliyle biraz mazot fiyatları pahalı olduğundan dolayı mecburen biz de fiyatlarda biraz yüksek satıyoruz. Masraflar çok oluyor. Bundan dolayı satışlarımız gayet iyi yani şu anda iyi. Biraz ilk çıktığında biraz daha pahalıydı. 80-100 lira civarındaydı ama şimdi 60 liraya falan düşürdük. Bu sebeple işte yani bamyamız bizim meşhur Sihirli köyünde. Herkes tanır zaten yani. 350 gram 20 liraya satıyoruz. 3 tanesi 1 kilo geliyor. 60 liraya falan geliyor yani kilosu.
Yövmiyesi şu anda normal yövmiye 200 lira, bamya yövmiyesi 250 lira. İşçiliği zor olduğu için onu da bulamıyorsunuz artık. Bamya işçiliği zor olan bir ürün. Her sabah sabah toplanması gerekiyor. Sabah saat 10'dan sonra bamyanın toplanması pek mümkün olmaz. Normalde biz topluyoruz. Bende bir dönüm kadar bamya var. Sabah 5.30-6 tabii şimdi günlerin farklılaşmasıyla 6'da giriyoruz. 8.30'a kadar 2,5 saatte toplanıyor. Toplaması çok zor. Sürekli eğilik pozisyonda topluyorsunuz. Bir ikincisi kaşıntı yapıyor. Tozundan çıkan polen tozları, hapşuruk falan yapıyor. Bu şekilde sıkıntıları var. İşçi bulamıyorsunuz zaten. Kendiniz yapmak zorundasınız.
Ortaokul doğrudur.